Ne Pişirsem Mutfağından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim de ilk defa evde denediğim midye dolması yaptım. Tadı o kadar lezzetli olmuştu ki anlatamam. Bir tencere midyeyi 10 dakikada bitirdik. O kadar lezzetli olmuştu ki yedikçe yiyesi geliyor insanın. Evde yapılan midye dışarıda satılandan 10 kat daha temiz ve çok daha lezzetli oluyor. Size de kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Sadece midyeleri temizleme aşaması biraz meşakkatli oluyor. Eğer size yardım edecek biri varsa çok daha rahat olur. Daha fazla beklemeden bu çok lezzetli midye dolmaların yapımına geçelim. Bu tarifte 3 kilo kadar midye kullandım. Öncelikle midyeleri 3-4 defa bol sudan geçirip temizlememiz gerekiyor. Daha sonra midyecilerin sakal dediği şu tüylü kısmı alalım. Bu işlemi elinizle veya bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Bütün midyelerin sakal denilen kısmını kestikten sonra bir kere daha yıkayalım. Midyeleri bir kere daha yıkadıktan sonra üzerinde gördüğünüz gibi pürüzler var. Onları bıçak yardımıyla kazıp temizleyelim. Midyelerin temizliği sağlığımız açısından çok önemli olduğu için bütün midyeleri tek tek temizlememiz gerekiyor. Haliyle bu işlem biraz yorucu olabiliyor. Dediğim gibi iki kişiyle yaparsanız sizin için çok daha kolay olacaktır. Bu şekilde fazla bastırıp midyeleri kırmadan bütün midyeler tertemiz olana kadar temizliyoruz.
Üzerindeki pürüzleri temizlediğimiz midyeleri tekrar 3-4 defa sudan geçirelim. Midyeleri suda yıkarken birbirine sürtüp yıkayalım ki üzerinde kalan pislik varsa bu şekilde temizlenmiş olur. Sakalı kestiğimiz yerden bıçağı midyenin içine geçirelim. Arka tarafa geldiğinizde kesmekte hafif zorlandığınızı fark edeceksiniz. Oradaki kası kestikten sonra açma işlemi tamamlanmış oluyor. Midyelerin içini doldurduktan sonra açılmaması için gördüğünüz gibi bir sağa bir sola çevirip gevşetelim. Midyeleri açtıktan sonra ortasında görünen siyah kısmı keselim. Midyeleri son bir defa sudan geçirip içini temizleyelim. Suyun süzülmesi için midyeleri süzgece alıp pilavı yapmaya geçelim. Midyelerin fazla olduğu için 3 su bardağı pirinç kullandım. Siz bu ölçüleri yapacağınız midye sayısına göre arttırıp azaltabilirsiniz. Pirinçleri iyice yıkayıp süzelim. Tencereye 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip ısıtalım. Isınmış yağa pirinçleri ilave edip 2 dakika kavuralım. Pilavın daha lezzetli olması için yağının az olmaması gerekiyor.
Kavurduğumuz pirinçlere 1 yemek kaşığı karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip tekrar karıştıralım. Normalde midye pilavına karabiber, tuz ve yenibahar ekleniyor. Ama şu an evimde yenibahar olmadığı için eklemedim. Siz yaparken evinizde varsa mutlaka 1 yemek kaşığı ekleyin. Baharatları ekledikten sonra fazla kavurup baharatları yakmadan 6 su bardağı sıcak su ilave edelim. Genelde midye pilavı yapılırken 1 su bardağı pirince 2 su bardağı su eklenir. Kaynayan pilavın altını kısıp kapağını kapatalım. Bu şekilde suyunu çekene kadar pişirelim. Pirinçlerin hafif diri kalması gerekiyor ki daha sonra midyelerin içinde de 15-20 dakika pişeceği için lapa olmaması gerekiyor. Yaklaşık 15 dakika sonra bütün suyunu çekip hafif diri kalan pirinçleri soğumaya bırakalım. Soğuyan pilavdan bir tatlı kaşığı alıp midyenin içine dolduralım. Midyeyi kapatıp uygun bir tencereye alalım. İçini doldurduğumuz midyelerin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı su ilave edelim. Daha sonra üzerine yağlı kağıt koyup kapağını kapatalım. Yağlı kağıdın kenarlarını içe doğru büzüştürüp katlayalım. Bu şekilde midyelerin buharda pişmesini sağlıyoruz. Suyu kaynadıktan sonra altını kısalım ve yaklaşık 15 dakika daha pişirelim. Midyelerimiz toplamda 20 dakikada pişti. Midyeler soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Dilerseniz ilk sıcağı geçtikten sonra da tüketebilirsiniz. Ama ben her zaman soğuk midyeyi tercih ederim. Öyle daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Midyeleri bol limonla servis edip afiyetle tüketebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.